Boşluklarının boş bırakılmaması maddesinde iki yüz kırk bin liradan dört yüz seksen bin liraya kadar bir para cezasının söz konusu olacağı eylemler olarak sınıflandırılır. Bunun yanında bir de elli üçüncü maddedeki çirkin ve kötü tezahürat söz konusu. Bu madde kapsamında çirkin ve kötü tezahüratlar sebebiyle para cezası değil de ilgili seyirciler, bunların olduğu bloklardaki seyircilerin Passolig'ten takibi yapılacaktır. Ee, o bölümlerde oturan kimseler, e, maçlardan bir süre men edilecektir. Statlara girişi engellenecektir. Bir saldırının başladığını hisseden Fenerbahçeli futbolculardan Osayi Samuel, yirmi bir numaralı forma giyen Osayi Samuel saldırgana doğru hamle yapmış, saldırganı etkisiz hale getirmiştir. Esasen futbol disiplin talimatında meşru savunma diye bir kuruma yer verilmemişti. Türk Ceza Kanunu'nun yirmi beşinci maddesinin birinci fıkrasında meşru savunma kapsamına giren fiillerin hukuka uygun olacağı, bu durumda ilgili kimseye ceza verilmeyeceği belirtilmiştir. Kendine ya da takım arkadaşına yönelik saldırıyı başlatan saldırgana yönelik yapmış olduğu hareket, Ceza Kanunu yirmi beşinci maddenin birinci fıkrasındaki meşru savunmaya girmesine rağmen futbol disiplin talimatında böyle bir düzenleme olmadığından yaptırımı gündeme gelecek bir davranış olarak, yaptırımı gerektirecek bir davranış olarak karşımıza çıkacaktır.
Sıcak su getirin diye bağırdılar sen doğarken. Alnına su bastılar ateşin çıkınca. Düştün yaranı, ağladın yüzünü yıkadılar. Heyecanlandın, bir bardak su verdiler. Yola çıktın, arkandan su döktüler. Ataların on binlerce yıldır su neredeyse oraya gittiler. Akranların gezegenlere bakıp su arıyor. Yediğin her şey, istisnasız her şey suyla geldi önüne. İçtiğin her şeyde su var, su. Yahu dünyanın da senin de dörtte üçünü su. Su varsa varız, yoksa yokuz. Su vatandır. Suya ihanet etmeyin.
İçel T V, Mersin'in haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel T V, Mersin'in